Seni var ya içinden geçerim. Terbiyesiz ya. Avustralya şapkası. Pahalı kıyafetler. Ağır altın yüzük. Süslü ayakkabı, timsah derisi. Zenginsin işte, anladık onu.
You must be Mr.
Siz Bay Robinson olmalısınız, doğru mu?
Robinson, is that correct? Yes.
Evet.
I am leading the investigation of the disappearing train.
Kaybolan tren soruşturmasını ben yönetiyorum. Sorularımı cevaplamanız çok yardımcı olacak.
It would help if you could answer my questions.
Ah, well, all right.
Pekala, tamam, saklayacak hiçbir şeyim yok.
I have nothing to hide.
Özel vagon.
I presume it was you who placed the order for the special wagon.
Özel vagon için sizin sipariş verdiğinizi sanıyorum.
Yes, it was to transport my valuable prototype safely to London.
Evet, benim değerli prototipimi Londra'ya ve güvenle göndermek zorundaydım.
My prototype is a revolutionary device.
Prototipim devrimsel bir alet olacak.
It is capable of producing electricity.
Elektrik üretme niteliğine sahip.
I'm a businessman and an engineer.
Ben iş adamı ve mühendisim. İcadım için birkaç olası müşteri bulmuştum ama dün geceki trende yolculuk eden şirket yöneticileriyle anlaşmaya daha olumlu bakıyordum.
I had already found several potential customers for my invention. But I was very optimistic about the directors' board who were travelling on the train last night.
Şirket yönetimi, prototip değeri, trende miydiniz?
Mr. Robinson, could you please clarify?
Bay Robinson, sizin de prototipinizin yanında yolculuk yaptığınız konusunda açıklık getirir misiniz?
Were you traveling alongside your prototype?
Yes, I was.
Evet, ben de oradaydım ama trenden inmek zorunda kaldım ve hepsi o aptal istasyon şefi yüzünden.
But I had to step off the train. And all because of this stupid station master.
I received a telegram declaring that an important person, a Mr.
Önemli bir şahsın Bay Bromsby sizi bekleme odasında görmek istediğini belirten bir telgraf aldım ve bu konuda sizi bilgilendirdim sadece.
Bromsby, wished to see you in the waiting room. I merely informed you of this.
Mr. Bromsby is a wealthy gentleman.
Bay Bromsby zengin bir beyefendi. İcadıma olan ilginiz doğrusu beklenmeyen bir şeydi.
His interest in my invention was truly unexpected.
Öyleyse evet, tabii ki.
So yes, of course, I agreed to see him.
Onunla görüşmeyi kabul ettim.
Unfortunately, he wasn't there.
Ne yazık ki orada değildi. Belki de ertelediğini düşünmüştüm.
I thought perhaps he might have been delayed, so I chose to wait a while.
Sonuç olarak bir süre beklemeyi seçtim.
But despite my requests, the train left the station without me.
Ama benim belirtmeme rağmen tren beni almadan istasyondan ayrıldı. Kesinlikle kabul edilemez.
Absolutely unacceptable.
The timetable is strict.
Çizelge kesindir.
We cannot wait any longer.
Daha fazla bekleyemeyiz.
The regulations require the train to be on time.
Yönetmelik trenin tam zamanında hareket etmesini ister.
You are an idiot.
Tam bir aptalsın. Bunu ödeyeceksin. Dava açacağım.
You will pay for it. I will sue you.
Okey abi. Prototip değeri, şirket yönetimi. Bunları ya değerli bir şey. Bunu çalmışlar işte, belli.
This revolutionary machine of yours, was it very valuable?
Devrimsel mekanizmanın değeri yüksek mi?
For God's sake, sir, it is priceless.
Allah aşkına bayım, paha biçilemez. Yaşadığımız dünyayı değiştirebilir ve onu neredeyse hiçbir şey karşılığında satıyordum.
It could change the world we live in. Yet, I was selling it for almost nothing.
Çok yardımseverim.
I am a humanitarian, you see.
Gördünüz mü?
I do not know if I will ever be able to get over this disaster.
Böyle bir felaketi atlatabilecek miyim bilmiyorum. Lanet trenin yok olduğuna hala inanamıyorum.
I cannot believe that it disappeared with that damn train.
You mentioned the director's board.
Şirket yöneticilerinden bahsettiniz. Hangi şirketin sahipleriydiler?
Which company do they own?
The Chilean Barcazas Company. I had made an appointment with them.
Barcazas. Onlarla iş yapmıştım ama şimdi de trenle ve benim prototipimle beraber kayboldular.
Now they are lost, along with the train and my prototype.
What do you know about the Barcazas Company?
Hakkında ne biliyorsunuz?
It's a large South American company.
Büyük bir Güney Amerika şirketi prototipe büyük ilgi gösterdiler ve birlikte iş yapmak için yeterince zengin göründüler.
They showed a great deal of interest in my prototype, and they seemed wealthy enough to do business with.
The ticket inspector forced all the passengers from the train except for the directors of the Barcazas Chilean.
Trende bilet denetçisi Şili Bar şirketinin yetkilileri hariç herkesi trenden inmeye zorladı. O yetkililer trendeymiş. Onlar yapmış olabilir yani.
It's a scandal.
Bu bir skandal, kesinlikle rezalet.
An absolute outrage.
Good day to you, gentlemen.
İyi günler beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
How may I help you?
Good day to you, sir.
Size de iyi günler beyefendi.
My name is Sherlock Holmes.
Benim adım Sherlock Holmes. Dün geceki tren talihsiz kayboluşunun hakkında bir soruşturma yapıyorum.
I am investigating the unfortunate disappearance of last night's train.
I see.
Anladım. Ben istasyon şefi Bertram ama müdürüm bu konu hakkında beni bilgilendirmedi.
I'm Station Master Bertram, but my supervisor has not informed me about this. I do not know if...
Dolayısıyla tam olarak neler olduğunu bilmiyorum.
Do not worry. I have only a few questions.
Endişelenmeyin. Sadece birkaç sorum var.
Station Master Everett from Evesham told us that you reported a problem with some passengers last night.
İstasyon müdürü Everett Eversham'da sizin dün gece bazı yolcular hakkında rapor verdiğinizi bize söyledi.
Indeed.
Öyle. Bu tren Nottingham'dan çalışanlar için düzenli bir hattır.
This train is a regular line for those who work in Nottingham. But yesterday, everyone was asked to get off the train here at my station.
Ama dün herkesin benim çalıştığım istasyonda, yani burada inmesini istedi.
I've no idea why, and it delayed the train.
Neden olduğunu bilmiyorum ama bu trenin gecikmesine sebep oldu ve daha kötüsü şirket hizmetlerinden şikayet eden iki öfkeli yolcu ile uğraşmak zorunda kaldım.
But the worst of it is that now I have to deal with two furious passengers who were complaining about the company's service. They'd stayed here the whole night.
Bütün gece burada kaldılar ama gördüğünüz gibi insanlar genelde yönetmeliğe fazla dikkat etmezler.
But people do not usually pay much attention to the regulations, you see. There are very strict and clear rules.
Çok kesin ve açık kurallar var. Şikayet olaylarında sözleşmenin 2 gün 42G 43 maddesi falan filan.
Paragraph 234 of Article 2G-43 states that in the event of a complaint, you must...
Yes, thank you.
Yapmamız gereken, evet teşekkürler, anladım.
I understand.
Reis sana bir bakalım. Genç yaş. Okey abi. Temiz kıyafetler. Talimatlar. Mürekkep lekesi. Olağan dışı herhangi bir şey var mı?
Apart from the passengers disembarking, did you notice anything else that was unusual last night?
Tahliye edilmesi dışında dün gece olağan dışı bir şey oldu mu?
I did, and I mentioned it in my report to our higher management on the matter.
Evet, fark ettim ve bu konuyu yüksek idareye olan raporumda bahsettim.
What was it?
Sorry, but I can't tell you.
Neydi peki? Üzgünüm, söyleyemem.
The station master's reports are confidential.
İstasyon şeflerinin raporları gizlidir.
Confidential, you say.
Gizli mi? Ne kadar süredir burada çalışıyorsun?
How long have you been working here?
I have worked here long enough to be quite capable of managing a railway station.
Bir tren istasyonu 111 yönetilebilecek kadar uzun zamandır burada çalışıyorum. Tren düzenlemeleri, demir yolu haritası, tren gecikmesi, çaylak istasyon şefi Robinson trenden indi mi?
Let me speak frankly, Mr.
Çaylak istasyon şefi. Sizinle açık açık konuşacağım Bay Bertram.
Bertram. Your age and your lack of confidence in your position are quite apparent.
Yaşınız ve mevkinize olan güven eksikliğiniz oldukça açık.
You cannot deny that you have only recently completed your studies.
Öğreniminizi daha son günlerde tamamladığınızı inkar etmeyin.
I was at the top of my class.
Sınıf birincisiydim ben.
Listen here, young man.
Burayı dinle genç adam.
I am aware that you wish to protect yourself behind all these regulations, but I represent the law.
Bütün bu düzenlemelerin ardında kendini korumak istediğinin farkındayım ama ben yasaları temsil ediyorum.
And you are obstructing the investigation of an important case.
Ve sen önemli bir davanın araştırmasını engelliyorsun. Bay Holmes ile işbirliği yapmanı öneririm.
I would suggest that you cooperate with Mr. Holmes.
Kariyerini düşün.
Think of your career.
Ve sen önemli bir davanın...
Ah, that is...
Ha, tamam. Aa, ama bu pekala, her şeyi anlatacağım.
I'll tell you everything. First of all, I scolded the ticket inspector, for it was he who asked the passengers to leave the train.
Anlat lan işte. Her şeyden önce yolcuların treni burada boşaltması gerektiğini söyleyen kondüktörlerden azar işittim.
It was not his right to do so.
Bunu yapmayı hiç hakkı yoktu.
He was very rude.
Çok kabaydı.
And then, later on, I received a most peculiar telegram from my colleague at Chesterfield Station, the next stop along the line.
Ve daha sonra bu hat üzerindeki bir sonraki durak olan Crassford istasyonundaki bir arkadaşımdan oldukça tuhaf bir telgraf aldım.
What did the telegram say?
Telgraf ne diyordu?
Well, that was the peculiar thing.
Pekala, garip bir şeydi. Neredeyse okunaksızdı.
It was almost unreadable.
Son derece hatalarla doluydu ve anlaşılmazdı.
It was full of errors and awfully vague. It was hard to understand if the train had correctly passed that station or not.
Trenin istasyondan geçip geçmediğini anlamak çok zordu.
You can read it for yourself.
İsterseniz kendiniz okuyabilirsiniz. Okuyalım kral.
We ought to visit Chesterfield Station. We need to confirm if the station master saw the train or not.
Treni görüp görmediğini sormalıyız. Tamam abi. Soralım. Ya adım adım oradan oraya, oradan oraya gideceğiz. Buralarda ekstra bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Bu krallar burada takıla koysun. Ben şu odalara bir bakmak istiyorum. Ne var ne yok.
Railway post bags.
Mektuplar. Her yer mektup zaten. Bu ne? Aha, bug'a girdim. Aha, girmemişim. Korktum lan bug'a girdim diye. Bu ne? Bununla da konuşacağım. Konuşmak istiyorum seninle. Konuşamıyorum. Abi dur ya. Orada iki adam var kral. Buraya giremiyorum çünkü zıplama yok oyunda. Şöyle geldiğimde de konuşturtmuyor beni. Şurası ne? Aa, olmaz ki. Ya tamam gidelim bari, yapacak bir şey yok kral. Diyalog. Raporu. Ah, gittim. Yapıştıralım abi. Çıkarım yapacak bir şey var mı? Düşünelim. Yok. Devam. Devam kral. Açın kapıları. Holmes geldi.
A telegraph.
I had thought that all station masters knew the Morse code, but apparently not.
Tüm istasyon görevlilerinin Morse alfabesini bildiklerini düşünürdüm ama böyle değilmiş. Nasıl yani?
Konuşalım abi.
How could he fall asleep at work like this?
Böyle bir işte nasıl uyuyakalabilir?
Excuse me, sir.
Affedersiniz bayım, uyanın.
Wake up. Ah, his breath. He must have swallowed half a distillery.
İçki şişesinin içine düşmüş olmalı.
And that explains
Ve bu da nasıl uyuyakaldığını açıklar.
The how. By his sleeping off the alcohol.
Alkol yüzünden uyuyakaldığını kastediyorsun sanırım.
Wake up, please, sir.
Huh? What? The 18 hours 72 train has arrived?
18 saat 72 tren mi geldi?
Good day to you. We are investigating the disappearance of last night's train, and we should like to ask you a few questions.
Size de iyi günler. Dün geceki trenin kayboluşu hakkında soruşturma yapıyoruz ve size birkaç soru sormak istiyoruz.
Were there any passengers who got off that particular train at your station last night?
Dün gece sizin istasyonunuzda bu trenden inen hiç yolcu oldu mu?
No.
Hayır, hiç kimse.
Nobody, seems to me.
Öyle gördüm ben. Gerçi hiç ofisimden ayrılmadım ama.
Although I did not leave my office, so...
No doubt you were very busy.
Çok meşgul olduğunuza hiç şüphem yok.
You don't say.
Öyle demeyin. Buralarda hiç dinlemezsiniz.
You can't ever get any peace around here.
Her tren geldiğinde ve ayrıldığında telgraf göndermek zorundasınız.
Ah, you has to send a telegram each time a train arrives and departs.
Kırmızı burun. Temiz kıyafetler. Evli. Alkol matarası. Olta ipi.
The station master Bertram from Bridlington showed me a strange telegram that he received from you last night.
Dün gece sizin gönderdiğiniz tuhaf mesajı Brighton'dan istasyon şefi Bartham bana gösterdi. Trenle alakalıydı ama hiç anlaşılabilir değildi.
It concerned the train, but it was barely comprehensible.
What?
Ne? O Bartham küçük titiz aptalın tekidir.
He's a fastidious little twerp, that Bertram.
Her şeyin oldukça açık olduğunu hatırlıyorum.
I remember everything quite clearly.
Çok geçti ve çok yorgundum ama işimi yaptım.
It was late, and I was tired, but I did my work.
Ne olmuş? Bu kadar dar kafalı olmaya gerek yok.
So what? There's no need to be so petty.
O tren oldukça net hatırlıyorum. Tren düzenlemeleri, tren gecikmesi, içki alışkanlığı, demiryolu haritası, Robinson trenden indi. Tren gecikmesi, tren düzenlemeleri, içki alışkanlığından yürüyelim bence.
You were not tired, you were inebriated.
Yorgun değildiniz, sarhoştunuz. Şimdi bana doğruyu söyleyin ya da raporumda sizin durumunuzdan bahsetmeye tereddüt bile etmem.
Tell me the truth now, or I shall not hesitate to document your state in my report.
My friend means that you will end up by being sacked from your position.
Arkadaşım sizi mevkiinizden atarak işinizi bitireceğinden bahsediyor.
All right. So I was drunk.
Tamam o zaman, sarhoştum dürüst olmak gerekirse.
I don't remember all of yesterday, to be truthful to you.
Dünü tamamıyla hatırlamıyorum. Lütfen çok fazla kaba olmayın.
Please don't go harsh on me.
Holmes, this man has consumed a considerable amount of alcohol.
Holmes, bu adam hatırı sayılır bir miktarda alkol tüketmiş. Tamamen kendinden geçmiş değil ama.
He's not entirely helpless yet, but...
It will not be long before he is.
Ama kendinden geçmesine çok fazla zaman kalmamış.
Obviously, his testimony cannot be trusted.
Şehitliğine kesinlikle güvenemeyiz. Şahitliğine kesinlikle güvenemeyiz. Tamam kral. Ne yapacağız reis şimdi? Sırada ne var? Bunu araştırmamız lazım. Tamam, araştıralım baba.
A fishing advertisement.
Balıkçılıkla ilgili bir ilan.
Buraları bir araştıralım.
There is no sense in asking the station master to open it.
İstasyon şefinin kapıyı açmasını istemenin bir anlamı yok. Kilidi bir şekilde açmalıyız.
We shall have to pick the lock.
Açalım abi. Döndür, şey yap. Ne? Değiştir. Ha şöyle. Tamam. Şimdi şu çizgileri birleştir. Buradaki çizgiyi birleştir. Şu benim ekranın şeyi mi lan? Aynen, siyah çizgi yokmuş aslında orada. Baba siyah çizgi nerede ki? Şimdi şöyle bir kal. Döndür, değiştir, hepsini döndür. Sağ tuş. Tamam, hepsini döndürme şu an. Böyle kal. Diğer çizgilere gel. Şu mesela. Aynen, hepsini bir döndürelim. Ortası uymamış. Şunu bir döndürelim. Şöyle yapalım. Hepsini bir daha bir döndürelim. Orta yine uymadı. Böyle yapsak. Burası uymadı. Bunu döndür. Abi bu ne? Tamam, şuradan tersten gidelim. Şu şuraya. Bu buraya. Burası okey, burası okey. Burası okey değil. Burada bir sıkıntımız var. Bu buraya ve okey oldu. Açıldı kral. Buyurun.
Railway post bags.
Demiryolu posta raporları. Araçlar.
These tools were used quite recently.
Bu aletler kısa bir süre önce kullanılmışlar. Hala çamur izleri var.
They are still muddy. We should ask about them.
Bunları görevliye sormalıyız. Soralım abi. Soralım abi. Bu kadar mı? Burada başka bir şey yok mu? T yapalım bir. Oo.
Bags were recently dragged here.
Burada çuvallar kısa bir süre önce sürüklenmiş.
French wine, remarkable vintage.
Şişeler. Fransız şarabı. Harikulade kaliteliler.
These bottles are too expensive for a station master's wage.
Bu şişeler bir istasyon şefinin gelirine göre oldukça pahalı sayılırlar.
They were likely taken from the parcels.
Bir koliden alınmış gibiler.
Shameful.
Utanç verici. Rüşvet yiyen bir eleman bulduk şu an. Tamam kanka. Anlat bakalım reis. Sıkıntın ne?
You have quite a number of dirty tools lying around here.
Burada her yere çamurlu aletler saçılmış durumda.
Ah, yes.
Aa evet, hatırladığınız için teşekkür ederim.
Thank you for reminding me.
Onları temizlemeliyim.
I should clean them, although it might be easier to put them outside.
Onları dışarıya koymak daha kolay olacak. Yakında yağmur yağacak gibi görünüyor.
Seems it might start raining soon.
I meant, what were they used for?
Ne için kullandığını kastetmiştim.
Some workers come here and borrowed them from me.
Bazı işçiler buraya geldiler ve onları benden ödünç aldılar.
They wanted to lift the edge of the railway to one of the stations on the line so that the water wouldn't come in too close.
Su çok yakına gelmesin diye hat üzerindeki istasyonlardan birinin rayının kenarına kaldırmak istiyorlardı.
Who were these workers?
Kim bu işçiler? Peki bir şirkettenmiş gibi görünüyorlardı ama oldukça iyi adamlara benziyorlardı.
Well, they didn't seem to be from the company, but they was fine lads. They invited me to share a drink.
Beni içmeye davet ettiler ve bu hangi içkiyse oldukça sağlammış.
<laughs> And whatever it was, it had a kick to it.
İngiliz değildiler.
They wasn't English.
Hayır, buna inanmıyorum ama şundan eminim ki sıkıcı bir gecede bir adamı nasıl neşelendireceklerini biliyorlardı.
No, I don't believe so. But see, they knew just what a man needed to brighten up his dull evening.
Bak sen şu işe. Şirket diyor, o diyor, bu diyor. Burada incelenecek bir şey var mı? Burada var. Yok. Tamam kral. Büyük ihtimal buna da geldiler. Şey yaptılar. Ne onun adı? Verdiler şeyi.
This bin is full of empty bottles.
Bu çöp kovası boş şişelerle dolu. Adamdan aldılar ettiler. Sıkıntı. Şu ne abi? Şişe. Başka bir şeyler var mı buralarda kral? Hemen şöyle bir bakalım. Waiting hall. Bekleme salonu. Aa, burada bir şey var. Vardı oğlum, gördüm. Yok muydu? Sanki vardı gibiydi ama bilemedim şu an. Ward Valley. Bilmem ne. Cart curt. Bir şey yok mu oğlum burada ya? Nasıl ya? Çık abi. Yine aynı yere geldik anasını satayım. <laughs> Watson'a bak. Etrafta dolanıyor. Şu ne? Ticket office. Bu ne? Left luggage. Posta şeysi gibi bir şey. Yok, burada bir şey yok. Kral izin ver. Ay ben senin. Sıkıntı ya, manyak adam. Bir şey yok mu buralarda ya? Galiba yok. Aa, burası ne? Kral.
A handcar wheelbase.
Bir gezici lokomotif.
Interesting. It appears that elements of the same construction were scattered everywhere.
İlginç görünüşe göre bu aletin parçaları her bir tarafa dağılmış durumda.
Watson, please tell me, do you believe in magic?
Watson lütfen söyle bana. Büyüye inanıyor musun?
Of course not, Holmes.
Tabii ki hayır Holmes. O zaman trenin öylece ortadan kaybolmayacağı fikrindesin.
Then you are of the opinion that a train cannot simply disappear.
Well, we both know that that is obvious.
İkimiz de bunun gayet açık olduğunu biliyoruz.
Why are you asking such peculiar questions?
Neden böyle tuhaf sorular soruyorsunuz?
A little patience, Watson.
Biraz daha sabır lütfen Watson.
You will understand my point quite soon.
Yakında amacımı anlayacaksın.
So, are you quite certain that you saw the train at Evesham Station?
Şimdi Evesham istasyonunda treni gördüğüne kesin emin misin?
Yes, of course. We saw it coming.
Evet, tabii ki geldiğini gördük.
The headlights, and heard the whistle.
Farları da ve siren sesini de duyduk.
But that is it.
İşte sorun bu, trenin kendisini göremedik.
We didn't see the train itself.
But...
Ama Holmes, biraz kafam karıştı.
Oh, Holmes, I'm a little confused.
Bunun gibi bir şeyle geldiler farları falan tutup. Tren aslında hiçbir zaman orada yok muydu? Olabilir. Olabilir kral. B ne? Çıkarımlar. Ha. Şimdi baba. Güvenilir değil ve trenden iz yok abi. Yok. Telgraf. Telgraf. Tren istasyonu şefinin raporunda belirttiği gibi Castlefield istasyonundan geçti. Tren hiçbir zaman Castlefield istasyonundan geçmedi. İstasyon şefi sarhoştu ve tanıklığı da doğru kabul edilemez. Trenin geldiğini görmeden raporu göndermiş olabilir. Aynen abi. Aynen öyle. İpuçları. Trenden iz yok. Özel vagon, gezici lokomotif parçaları tren içindeki insanlarla beraber kayboldu. Şililer trende kalmadılar. Şilililer trende kalmadılar. Şililerin trende kalmaları sadece bir tesadüftü. Tren kondüktörü onları gözden kaçırmış ve indirmeyi unutmuş. Şililer Barcazak şirketi yetkililerinin trende kalmaları önceden tasarlanmıştı. Trendeki denetçi Şilileri hariç tüm yolcuları trenden bilerek indirmişti. Aynen abi. Özel vakıfın yok, bu yemedi. Görev: sahte tren deneyi. Bu sökülmüş gezici demiryolu lokomotifi bizim gizemimizle doğrudan bağlantılı görünüyor. Kaybolan trene benzeyip benzemediğini görmek için bu aletin parçalarını yeniden bir araya getirmek gerekiyor. Yapalım kral. Tamam. Geziciyle özel birleşmedi zaten. Tamam. Devam edelim. Şimdi özel vagonun ne taşıdığını öğren. Sökülmüş. Öğrendik abi bunu. Şey taşıyor işte. O adamın şeyini. Sökülmüş olan gezici lokomotif gizemle doğrudan ilgili görünüyor. Benzediğini görmek için şey yap. Nasıl?
The whole train Just disappeared.
Sahte tren deneyi. Tıkla. Küçük dişli bölümü kullan.
I should use the appropriate object here.
Burada uygun olan eşyayı kullanmalıyım. Tahta tavan.
I should use the appropriate object here.
Burada uygun eşyayı kullanmalıyım. Fren bağlantısı.
I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here.
Küçük dişli. Abi uygun olan eşya dediğin şey mi? Tekerlek alıp takacağız. Okey. Buyur abi. Çevir.
I should use the appropriate object here.
Lan oraya değil, alta. Tekerlek. Buyur abi. Küçük dişli. Buyur abi. El mekanizması, frenler. Şurada bir yerdeydi frenler. Dur. Fren şurada. Fren. El mekanizması. Şurada. Buyur abi. Başka. Tahta taban. Tahtalar nerede lan? He, burada. Objeyi döndür. Göremiyorum ki. Şurada işte. Tahta taban buyur. Tamam. Bunu hallettik.
So, now here we have the fake train that we saw approaching Evesham Station last night.
İşte dün gece Evesham istasyonuna yaklaştığını gördüğümüz sahte trenimiz.
Doesn't look much like a train to me.
Bana çok tren gibi gelmedi.
Be patient, Watson, I haven't finished yet.
Sabırlı ol Watson, henüz bitirmedim.
Try using your imagination.
Hayal gücünü kullanmayı dene.
Our train requires only a headlight and a steam whistle.
Trenimizin size sadece bir far ve buhar düdüğü gerekiyor. Tamam, far ve buhar düdüğü. Tren yedek parçaları. Dinamo makinalı far. Al abi. Tren buhar düdüğü al abi. Başka bir şey. Bu ne? Ne aldım lan ben oradan? Okumadan aldım bak. Yangın söndürücü. Her şeyi aldık. H. Demiryolu gezici lokomotifi incele. Uzun çubuğu koy.
The long pole is now attached.
Uzun direk bağlandı. Farları ekleyebilmemizi sağlayacak.
It will allow.
Farları bağla.
The headlight is attached. The steam whistle is now connected.
Buhar düdüğü bağlantısı gerçekleştirildi.
Holmes, what can we do to make the steam whistle?
Holmes, buhar düdüğünün çalışması için ne yapabiliriz?
It is elementary, my dear Watson.
Çok basit sevgili Watson. Bir yangın söndürücüye ihtiyacımız olacak.
We shall need a fire extinguisher.
Sahte tren yangın söndürücüyü bağla.
The fire extinguisher. Now let us see what we have here.
Şimdi bakalım burada neyimiz var? Gezici lokomotif kaldırıcı.